Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Kemal Yamuç. 35 yıldır eczacılık yapıyorum. Çeşitli sivil toplum örgütlerinde de yönetim kurulu ve başkanlık adı altında uzun bir tecrübem var.
Geçmiş dönem AYSİAD başkanlarındansınız. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi AYSİAD bizim çocuğumuz gibi. Ben aynı zamanda AYSİAD'ın kurucu üyelerindenim. Tabii bu işi Mehmet Gökçe başkanımız önderlik etti. Onun dışında işte bir sürü Denizli'nin ileri gelen, hatta şu anda milletvekili olan arkadaşlarımız da bu işin önderlerinden. Biz de elimizden geldiği gibi bu işe katkı sağlamaya çalıştık.
Peki AYSİAD sizin döneminizden bugüne kadar geçen sürede nasıl ilerlemeler kaydetti?
Şimdi önce AYSİAD'ın kuruluş amacını anlatayım ben.
Hı hı.
AYSİAD bir ihtiyaçtan doğmuştur. 1850'li 1914 yılları arasında yaşamış olan Kırımlı Tatar Gaspıralı'nın işte, dilde, fikirde birlik adı altında biz bu ihtiyacı hissettik Denizli'de. Bunun üzerine çalışmalar başladı. Tüzüğümüzü yazdık. Elimizde doğdu AYSİAD. Kurucu üyelerindeniz. Tabii bunda kendi üzerimize olan sorumlulukların işte akte, işe dönüştürülmesi gerektiğini hissettiğimiz için bunu kurduk. AYSİAD bizim dönemimizde 100 civarında üyemiz vardı. Ben 3. başkanıyım AYSİAD'ın. İlk kurucu başkanımız Mehmet Gökçe. Ondan sonra da Mustafa Koç başkandı. Biz tabii bu AYSİAD'ın tüzüğünden, ihtiyaçlarından kaynaklandığı için belirli bir çalışma programı hazırladık. Bunun için de işte yaren geceleri, iş seminerleri, akademik sohbetler ve AYSİAD'a, Denizli'mize, Türk diline ve Türk dünyasına hizmet edenleri ödüllendirdik, ön plana çıkarmaya çalıştık. Tabii benim dönemimde yurt dışı geziler yapıldı. 5 tane Balkan ülkesi, Suriye, onun dışında İspanya gezilerimiz oldu. Bu gezilerin bir amacı vardı. Türk dünyasına, Türklüğe hizmet etmiş insanları yeni gençlerimize, yeni nesillerimize anlatabilmek, farkındalık yaratmaktı. Tabii biz bunu başardık. Şu anda AYSİAD Denizli'de çok elit bir iş adamlarını barındırmakta ve gerçekten güzel bir yer, hak ettiği yere getirildi.
Peki geleceğe dönük projeleriniz var mı? AYSİAD'a, AYSİAD yönetimine, şu anki yönetime önerileriniz var mı?
Biz zaten her seneyi bir başlangıç olarak kabul ederiz. Ekim ayıdır genelde. Yıllık yapılacak faaliyetler genişletilmiş yönetim kuruluna toplanır. Bir yıllık faaliyet yapılır. Biz burada gerekli şeyleri başkanlarımızla istişare ederek onlar bize, biz onlara katkıda bulunmaya çalışırız. AYSİAD benim için hizmet etmenin bir yöntemi olarak onun adı aklıma geliyor. Dilde, kültürde, işte, fikirde birlik. Teşekkür ederim.
Başka?
İşte yeni nesile hem kültürel olarak hem de önderlik olarak yapabileceğimiz şeyler olursa onlara uğraşacağız, yol göstereceğiz. AYSİAD bizim için bir amaç değil, araçtır.